Evet, kalorifer musluğumuz hemen orada. Şöyle yakınlaştırmaya çalışayım. Bakalım olacak mı? Hemen şuradaki arkadaş. Bunu sağa doğru ittiğimizde musluk kapanacaktır. Kapattıktan sonra inşallah e, kelepçeleri sökmeye başlayabiliriz. E, bir havlu almanızı öneririm. E, bayağı bir su dökülecektir. Yani benim halım yok. Ben kalın P V C muşamba yaptım. E, halıyı çok sevmiyorum. Hatta hiç sevmiyorum. E, toz, toprak içine girdiği zaman, su girdiği zaman emecektir. Bir süre sonra koku yapacaktır. E, o yüzden böyle bir P V C muşamba kullanmayı daha çok seviyorum. Çünkü suyu emmiyor. Temizlemesi kolay oluyor. E, bunu inşallah ileriki vakitlerde tekrar anlatırım. E, şöyle bir havlu serebilirsiniz. Evet, telefonu da ıslattık. Çok güzel oldu.